Geleceğe Yatırım kanalından herkese selamlar. Yayına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere endeksin son durumu ile haftalık on beş hisse e, genel değerlendirmesinde bulunacağım. Şimdi Borsa İstanbul'a endeksimize bakacak olursak e, yaklaşık dört gündür e, şu Fibonacci seviyesi sekiz bin dört yüz doksan biri kırmaya çalışıyor. Yani üzerinde kapanış gerçekleştirmeye çalışıyor. Fakat yani bir gün e, üzerinde kapattı, kalıcı olamadı. Bu seviye önemli, sekiz bin dört yüz doksan bir seviyesi. Kısa bir değerlendirmede bulunacak olursam, e, soran arkadaşlarımız oluyor. E, İsrail-Hamas savaşı borsamızı etkiler mi diye. Yani şu anki durumla etkileyeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü nasıl Rusya-Ukrayna savaşında biz e, etkilenmediysek, e, dengeci bir siyaset izlediysek yine aynı şekilde aynı siyaseti izliyoruz, aynı politikayı izliyoruz. Yani şu an bizi etkileyecek bir durum yok. Ha ileride savaş büyürse, başka ülkeler dahil olursa o zaman durumlar değişir. Ama şu an için bir sıkıntı görmüyorum. Onun dışında bildiğiniz gibi e, Mehmet Şimşek yurt dışına e, yabancı yatırımlarla görüş, yatırımcılarla görüşmeye e, gitti ve fon bulmaya çalıştı ve bir miktar fon da zaten e, sağlandı bununla ilgili. Onun dışında direnç ve destek seviyelerine bakacak olursak zaten sekiz bin dört yüz doksan biri söyledim. sekiz bin sekiz yüz yetmiş seviyesi var yukarıda. Aşağıda şurada bizim önemli bir e, F T R kutumuz var arkadaşlar. Bu seviye önemli. Daha önce şurada Perşembe günü bu kutuya iğnesini atıp tekrardan tepkisini aldı. Bu aşağıda sekiz bin iki yüz yetmiş altı, sekiz bin seksen bir ve yedi bin dokuz yüz elli dokuz destekleri güçlü destekler. E, hacim olarak yine ortalama hacim bandında hareket ediyor borsamız. Şimdi e, hisselere geçiyorum arkadaşlar. Öncelikle Türk Hava Yolları'na geçiyorum. Türk Hava Yolları'nda e, belli bir düşüş süreci yaşandıktan sonra biliyorsunuz Türkiye'de bir e, Covid'in, Covid'in varyansına rastlanmıştı. O zaman haber bazlı bir miktar düşüş gelmişti. Daha sonrasında tekrardan e, çok yayılmadı ve e, aşırı bulaşıcılık ve hastalığa neden olduğu e, tespit edilemediğinden, yani eski varyantlar gibi güçlü olmadığından e, çok fazla açıkçası önemsenmedi bu durum. E, tabii ki ara ara açıklamalarda bulunuyor bu konuda yetkililerimiz. Fakat şu an için bir durum yok. Hani o ilerleyen aşamalar olursa anca ileriki e, durumlarda hani daha fazla kişiye yayılırsa ve ülkemizi etkileyecek duruma gelirse ileride sıkıntılar doğurabilir. Şimdi onunla ilgili de bir sıkıntı yok. Açıkçası ben endeksten e, yabancıların da desteğiyle e, yükselişe be, e, devam etmesini bekliyorum diyorum ve Türk Hava Yolları da aynı şekilde. Yani endeksle paralel hareket edeceği için e, zaten e, bayağıdır bir düşüşte arkadaşlar. Yani şu bölgeden bakıyorum sekiz Ağustos'tan bu yana bir düşüş trendindeydi. Sonra kırdı. Geldi şurada Fibonacci direncini e, tepkisini aldı. Üzerinde kapatmaya çalıştı. iki yüz kırk yedi buçuk. Hatta e, ikinci gün tam direnç seviyesinde kapattı. Fakat kalıcı olamadı. Şu bölgede aşağıda bir F T R kutumuz var. Oradan tepkisini aldı. Tekrardan e, şu an iki yüz otuz sekiz nokta dört bu kutunun üzerinde arkadaşlar. Tam üst çizgisinde.
Türk Hava Yolları'ndan e, yükseliş hareketinin gelmesi için iki yüz kırk yedi buçuk birinci direnç. E, yani öncelikle iki yüz kırk yedi buçuğu geçmesi lazım. Geçtikten sonra hareketine devam edecektir. Fakat şuradaki iki yüz altmış dokuz önemli bir direnç seviyesi. İki direnç bu seviyeler arkadaşlar. iki yüz kırk yedi buçuk ve iki yüz altmış dokuz nokta bir ve üçüncü direncimiz ise iki yüz doksan iki nokta dokuz. Destek seviyelerimiz aşağıda iki yüz otuz sekiz nokta dört. Zaten şu an o seviyede, onu geçtim. iki yüz otuz dört nokta dört, iki yüz otuz nokta beş, iki yüz yirmi üç nokta dört. Hacim olarak değerlendirecek olursak ortalama hacmin altında son dört gündür. Bir sonraki hissemize geçiyorum. Zoren. Şimdi Zoren'de, e, takip eden arkadaşlarımız bilir, çok güzel yükselme hareketleri gelmeye başladı. Ben açıkçası Zoren'e, e, bu noktada şeyi de söylemek istiyorum. Katıl grubunda da kırılım, yükseliş gelen hisseleri paylaşıyorum arkadaşlar. İstek hisseleri de orada değerlendiriyorum. E, Zoren'e ben, e, burada bu noktada yirmi altı Eylül'de yayına almıştım arkadaşlar. yirmi altı Eylül'de beş kırk birde yükseliş beklediğimi belirtmiştim. Bakalım kaç gitti Zoren. E, yirmi altı Eylül'de paylaştığım Zoren, e, tam sekiz işlem gününde, e, sekiz seansta toplam hafta sonuyla birlikte on günde yüzde yirmi altı nokta yirmi beş gitti. Yani muazzam bir getiriyi verdi on günde. yüzde yirmi altılık getiri gerçekten çok güzel bir getiri. Şimdi onun dışında devam ediyorum, e, tekrardan. Şurada Fibonacci direnci var yedi on yedi. yedi on yediyi geçemediği için bir miktar satış yedi üç gündür. Burada zaten ben, e, al sat tut tavsiyesi içermiyor. Tamamen kendi fikrim. E, kendi, kendi fikrim arkadaşlar. sekiz yirmi sekiz seviyesini çanağa katlaması durumunda beklediğimi zaten katıl grubunda belirtmiştim arkadaşlara. Onun dışında diğer direnç ve destek seviyeleri. Birinci direncimiz, e, yedi on yedi, ikinci direnç sekiz yirmi sekiz, üçüncü direnç sekiz kırk yedi. Destek seviyelerimiz ise altı on altı ve beş otuz yedi seviyeleri. Hacim son gün ortalama hacmin altındaymış. Fakat ondan önceki beş altı gün ortalama hacmin üzerindeymiş. Bir sonraki hisseye geçiyorum. Gesan. Şimdi Gesan'ı biz yayında ele almıştık hatırlarsanız. Yani bir ben kapsamlı hem takaslı, hem te-, temel analizi kapsamlı bir video çekmiştim. Şimdi Gesan'da size söylemek istediğim bir durum var arkadaşlar. Gesan görüyorsunuz yani geçmişten gelen. Şimdi o kadar çok, e, sabırsız panik arkadaşlarımız var ki, e, yani sürekli bana Gesan'ı söylediniz, Gesan düşüyor şöyle böyle. Ya arkadaşlar biz burada aynı şeyleri söylüyorum. Yatırımcıyız, bakın borsacı değiliz, yatırımcıyız. Yani ben özellikle katıl grubunda da bunları belirtiyorum. Yani hemen hisseyi aldınız, hemen yüzde yirmi otuz gidecek, zengin olacaksınız. Böyle bir dünya yok. Burası oyun yeri değil yani. Borsa gerçekten ciddi bir, e, alan ve burada, e, getiriyi sağlayan risk ve stres yapısı arkadaşlar. Yani bu getiri riski göze alamazsanız siz getiriyi, e, sağlayamazsınız. Yani bunu da, e, sağlayabilmek için uzun vadede, orta uzun vadede yatırımcı mantığıyla hareket etmek lazım. Siz bir arsa ya da daire aldığınızda ya da araba aldığınızda hemen her gün gidip fiyatını soruyor musunuz?
Yani yüzde on arttı diye hemen gidip satıyor musunuz? Yok, satmıyorsunuz. Bunu da böyle düşüneceksiniz. Bu ileri, ileriye yönelik bir e, yatırım amaçlı değerlendirilebilecek bir alandır borsa mecrası. Böyle düşüneceksiniz. Hisseler de bu anlamda böyle. Yani hemen düştü diye e, batacak, bitecek hali yok. E, Gesan geçen hafta bu haftalık grafik yüzde yedi düştü. Fakat neden? E, tamam yine zaten takastaki aynı durumlar devam ediyor. Yani bugün ben geçen hafta belirttiğim gibi yatırım fonları aldı. Yatırım fonları bir haftalık mı aldı Gesan'ı? Hayır. Gesan'ı elinde tutacak. E, üç dört ay gidecek Gesan. Hani üç dört ay tutun diye demiyorum. Ya belli bir süre tutacak. Orta vade tutacak elinde. E, ne olacak? Gesan ondan sonra Europower nasıl gittiyse işte diğer e, C V Enerji, Alfa Solar nasıl gittiyse Gesan da öyle gidecek. Ondan sonra işte yüzde otuzunu kırkını alacak. Ondan sonra satmaya başlayacak. Olay budur yani. Siz işte bizim küçük küçük yatırımcılarımız bu yüzden kaybediyor arkadaşlar. Yani panik, panik, panik. Başka bir şey değil. Ee, şimdi e, Gesan'la ilgili söyleyeceğim Kasım iki bin yirmi ikiden gelen bir direnç. Bakın burası güçlü direnç. Geçen hafta tamam e, güzel buranın üzerinde kapattı. Fakat kalıcı olamadı. Bu hafta geri çekildi. Ee, yani öncelikle bu direncin üzerine atması halinde bu hafta yüz dokuzlara tekabül ediyor. yüz dokuz üzerinde kalıcılık gelmesi halinde zaten buradaki daha önce belirtmiş olduğum çanak hedefini göreceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. E, tamamen kendi kişisel görüşümdür. Al sat tut tavsiyesi içermez arkadaşlar. Şimdi e, haftalık grafikte değerlendirdim. Günlük grafikte Gesan'a da geliyorum. Gesan şurada önemli bir bobin e, kutusu var arkadaşlar. Bu bobin kutusundan e, geçen e, iki gün önce tepkisini aldı. Yani Perşembe günü tepkisini aldı. E, yüzde bire yakın bir artış e, gerçekleşti. Cuma günü de yüzde iki düştü. Fakat önemli değil. Bu kutuda ben e, fiyatın tutunmasını öncelikle, yani düşüşün tutunmasını, yataya bağlamasını ve tepki yükselişini bekliyorum. E, daha sonra direnç ve destek seviyelerini ele alacak olursak, birinci direncimiz yüz iki nokta üç, ikinci direncimiz yüz on sekiz, üçüncü direncimiz yüz otuz beş nokta üç. Destek seviyelerimiz ise aşağıda şu an doksan yedi otuz seviyesinde zaten. doksan beş elli beş, doksan bir ve seksen dokuz doksan beş seviyeleri. Yani görüyorsunuz işte yani üzerinde kalıcı olamayınca, satışı yiyince hacim de gelmedi. Hacim zaten e, dediğim gibi üzerinde kaldığı sürece şu yükselen trend yüz dokuz seviyelerin üzerinde kalması halinde bu hacim de yükselecektir. Şu anda hacim ortalama hacmin altında son altı yedi gündür. Bir sonraki hissemize geçiyorum. Kontrolmatik. Şimdi Kontrolmatik'te çok farklı durumlar var. Kontrolmatik'te de ben e, katıl grubunda ele almıştım. Burada da bir e, yaklaşık yüzde kaçlık bir e, yükselişi değerlendirmiştik. Şu bölgelerden falan şey yapsak, yani şuraya kadar yüzde kırk, yüzde kırk beşleri verdi. Yani bunu biz değerlendirdikten sonra. Tabii ben bunu listemden çıkardım Kontrolmatik'i. Hedefine vardığı için, yani şu iğneye atmasıyla üç yüz elli hedeflere vardı. Ee, sonrasında e, şöyle şurada bir sıkışan bir üçgen vardı. Onu çizmiştim. Burada da kırılım geldikten sonra zaten hedefe varmıştı. Şu anda Kontrolmatik'le ilgili bilme, bilmeniz gereken iki tane önemli durum var arkadaşlar. Şöyle biraz grafiği de yaklaştırdım.
E, şu seviyede e, şurada önemli bir e, bizim F T R kutumuz var. E, aynı zamanda bobin de diyebiliriz. Aşağıda da bir bobinimiz var. Şu an bu iki kutu arasında hareketini sürdürüyor. Bakın şurada geçemedi. E, aşağıda da düşüş gelmesi halinde şu kutuyu test edecektir. Fakat ben e, açıkçası yani şuradaki destek güçlü. E, düşüş devam etmesi halinde bile üç yüz iki nokta dokuz üzerinde fiyatın e, önce tutunmasını sonra tepki vermesini beklerim. E, tabii bu noktada önemli olan seviye şu olur. E, kutumuzun üst bölgesi üç yüz otuz sekiz nokta dokuz üzeri kapanış gelmesi halinde yükselişine devam eder diyorum ve direnç destek seviyelerine devam ediyorum arkadaşlar. E, fiyat üç yüz yedi buçuk seviyesindeydi. Birinci direncimiz üç yüz yirmi nokta beş, ikinci direncimiz üç yüz otuz sekiz nokta dokuz, üçüncü direncimiz üç yüz elli, yani üç yüz kırk dokuz nokta dokuz, üç yüz elli işte. Destek seviyeleri ise aşağıda bir üç yüz iki nokta dokuz, iki yüz yetmiş, pardon iki yüz seksen bir nokta dokuz ve iki yüz yetmiş iki seviyeleri. E, hacim olarak bakacak olursak son işlem gününde ortalama hacmin altındaymış. Bir sonraki hisseye geçiyorum. Europower. Şimdi Europower e, yükselen bir paralel kanal arasında arkadaşlar. E, daha sonrasında şuradaki önemli direnç var iki yüz kırk sekiz. Bakın daha önce de geçemedi. beş Eylül'de buraya geldi. Zaten e, Fibonacci altı yüz on sekiz seviyesinin güçlü çalıştığını belirtiyorum ben sürekli e, videolarımda. Buradan satışı yedi geldi. Sonra aşağıdan e, yüz doksan dokuz nokta iki Fibonacci desteğinden tekrardan e, yükselişine başladı. Daha sonra geldi yine e, yukarıdaki Fibonacci direncimizden iki yüz kırk sekizden yaklaşık dört gün burada oyalandı. Sonra tekrardan satış yedi. Paralel kanalın alt bandında da e, alt bandında da aynen desteğini aldı ve şu anda e, tam alt seviyelerinde. Bu noktadan sonra Europower'la ilgili söyleyeceğimiz, tabii bu paralel kanal arasında hareketine devam edeceğini düşünüyorum. Yani paralel kanalı kırması halinde yükseliş devam edecektir. Onun dışında direnç ve destek seviyeleri e, şu an e, iki yüz, iki yüz yirmi nokta dört seviyesinde. Birinci direncimiz iki yüz yirmi beş, ikinci direncimiz iki yüz kırk sekiz nokta bir, üçüncü direncimiz iki yüz yetmiş üç nokta yedi. Destek seviyelerimiz ise aşağıda bir iki yüz on dört nokta dokuzumuz var ara destek. iki yüz altı nokta sekiz ve yüz doksan dokuz nokta iki. Hacme bakacak olursak hacim son altı yedi gündür ortalama hacmin altında seyretmiş. Şimdi bir sonraki hisseye geçiyorum. Miatek. Şimdi Miatek hissesinde de arkadaşlar yine e, şuradan gelen Temmuz iki bin yirmi üçten gelen yükselen trendin üzerine attıktan sonra sert bir yükseliş yaşadı. Daha sonra tabii tavan tavan gitmenin ardından taban taban geri dönüş başladı arkadaşlar. Sonra e, fiyat şurada beş yüz kırk altı seviyelerinde tutundu. Tepki yükselişi geldi ve e, tekrardan buralardan artık yataya bağladı.
Ee, şurada da ince bir çizgi var. Görünmüyor, biraz yaklaştırayım. Şurada da bir kapanış oldu aslında. yüzde sıfır olduğu için e, yatay bir e, çizgi var burada. Daha sonra Perşembe günü olmuştu tabii o. Cuma günü e, düşüşle kapattı yüzde bir altmış yedi. Şimdi Miatek e, tabii haber bazlı gitmesinin etkisi çoktu. Yani alt şirket kurdu. üç şirket kurdu alt. E, daha sonrasında da e, zaten bedelsiz onayı bekleniyor. O da fiyatladı. Çok güzel seviyelere gitti. Bu noktadan sonra ben e, Miatek, Miatek'ten e, şu yükselen trendin üzerine atması halinde yükseliş hareketinin devam edeceğini düşünüyorum. Fakat asıl yükseliş ise e, şuradaki yedi yüz doksan nokta altı. E, burada bizim bir e, engulf kutumuz var. yedi yüz doksan nokta altı kapanışlarında asıl hareketine devam edecektir. Onun dışında direnç ve destek asıl yükselişine devam edecektir. Onun dışında direnç ve destek seviyeleri. Birinci direncimiz e, altı yüz kırk yedi nokta dokuz. İkinci direncimiz yedi yüz on nokta yedi. Üçüncü direncimiz ise e, yedi yüz doksan nokta altı arkadaşlar. Pardon, ondan önce e, hangi seviye var? yedi yüz yirmi dört nokta yedi seviyesi. Destek seviyeleri aşağıda beş yüz kırk altı nokta üç, sonra beş yüz on sekiz ve dört yüz seksen üç buçuk seviyeleri var. Yani şu hacimdeki düşüşü görüyorsunuz değil mi? Hacimde bir düşüş var. Yani hacim e, gelmesi halinde zaten şu yükselen trend üzerine atınca gelecektir. Yükseliş hareketi de başlayacaktır. Fakat asıl yükseliş yedi yüz doksan üzeri kapanışlardan sonra gelecektir. Yani bu şekilde düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ee, Y O T'ye geçtim şimdi. Y O T'de de daha önce bir e, filama hedefini tutturmuştuk katıl grubunda. Bunu da ben paylaşmıştım. Hatta e, on günde yüzde altmışlara yakın bir kar marjı sağ-, sağlamıştı. Yaklaşık. Y O Tek'te de e, bu anlamda söyleyeceğim. E, Y O Tek arkadaşlar yani sert bir yükseliş yaşadı. Daha sonrasında tabii haber bazı da etkisi oldu biliyorsunuz. Su üzerinde yüzer GES'ler yapıyor. Güneş enerjisi santralleri, hidro, e, hidroenerji ile ilgili yatırımları var, altyapısı var. E, tabii haber bazı çok gitti. Güzel de güzide bir şirketlerimizden birisi. E, yani bu noktada önemli olan seviye şuradaki direnç arkadaşlar. Bakın iki yüz elli üç nokta yedi. Onu geçmeye çalışıyor. Yaklaşık altı yedi gündür iğneyi atıyor, geçemiyor. Üzerinde kapatması halinde sıralı diğer dirençleri e, yükselişini sürdüreceğini düşünüyorum. iki yüz elli üç nokta yedi birinci direnç, iki yüz altmış üç nokta yedi ikinci direnç, iki yüz doksan beş nokta yedi üçüncü direnç seviyeleri. Destek seviyeleri ise aşağıda bir iki yüz yirmi yedi nokta yedi, iki yüz dört nokta iki, yüz seksen beş nokta yedi seviyeleri var. Hacme bakacak olursak ortalama hacmin altında son beş gündür. Bir sonraki hissemize geçiyorum. Bosch Fren. Şimdi arkadaşlar Bosch Fren'le ilgili söyleyeceğim önemli şeyler var. Ee, Bosch Fren Öncelikle şuradan başlayayım. Şu bölgede bir düşen trend vardı. Ne zaman? yirmi dokuz Eylül Cuma günü. Yani yirmi dokuz Eylül Cuma günü saat altı yirmi, altı buçuk civarlarında, e, yönetim kurulu bir karar aldı. Alınan karar neydi? yüzde bin yüz yirmi beş bedelsiz sermaye arttırımı. Bu ne demek? Elinizde yüz lot varsa bin yüz yirmi beş lot daha eklenecek. Toplam bin iki yüz yirmi beş lot olacak demek. Birincisi bu. İkincisi, benim her zaman sizlere söylediğim teknikle temel birlikte hareket ediyor. Ya en güzel örneklerden birisi şu anda boş fren sistemleri. Neden? Şurada bir düşen trend vardı görüyorsunuz. Ben, e, zaten bunu, e, takip ediyordum bir ara fakat sonra takibimden, e, çık, yani çıktı demeyeyim de gözümden kaçtı açıkçası, öyle söyleyeyim. E, dört Eylül ile yirmi dokuz Eylül arasındaki düşen trendini tam Cuma günü seans sonunda kapanışla birlikte bedelsiz haberiyle birlikte, e, açtı pazartesi günü ve birinci tavan, ikinci tavan, üçüncü tavan, dört, beş. beş gün tavan yaptı arkadaşlar. Yani beş günde, e, bileşik getiriyle daha fazla, e, getiri sağlayacağını düşünüyorum. Fakat, e, yani düz hesap yaparsak yüzde ondan yüzde elli, yani en az yüzde elli arttı. Hatta yani onu da şöyle aç, şeyle hesaplayalım. E, bizim için daha iyi olur. Bir saniye. Bileşik faizle yüzde altmışı getirmiş görüyorsunuz. beş seans gününde yüzde altmış. Muazzam bir getiri gerçekten. Yani, e, fakat işte yani bu noktadan sonra ha, şu şeyi de söyleyeyim ben sizlere. Geçmişten gelen, e, şu noktada ne zaman? Ocak'tan gelen bir direnci vardı dokuz on aylık. Onun da üzerine attı tabii. O da biraz, e, tetikledi. Yani bu noktadan sonra söyleyeceğim arkadaşlar, daha önce Miatek'in yaptığı hareketlere benzer hareket yaptı bu farkındaysanız yakın zamanda. Miatek de bu şekilde tavan tavan gitti. Sonra taban taban geri gelmeye başladı. O yüzden dikkat diyorum. Ee, yani bir noktadan sonra, e, kar yeter demesini bilmek lazım. Karı realize etmek lazım. Şimdi şuna da belirt, şunu da belirteyim. Yönetim kurulu bedelsiz kararı aldı diye hemen bedelsiz onaylanacak diye bir şey yok. Yani S P K'ya gidiyor. S P K'nın onaylama süreci oluyor. bir iki ay, bazen üç ayı da bulabiliyor. Ondan sonra bu bedelsiz onaylanınca elinizdeki lot miktarı artıyor. Yani hemen onaylanacak diye bir şey yok. Bu noktadan sonra kar, e, realize edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ve direnç ve destek seviyelerini söylüyorum. Şimdi ben size şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şu on bin yüz altmış dört güçlü bir direnç. Ben açıkçası buranın üzerinde kapanış beklemiyorum. Ee, o yüzden, e, yani pazartesi günü yarınki, e, kapanışa dikkat etmek gerek. on bin yüz altmış dört üzerinde kapanış beklemiyorum. Güçlü bir direncimiz burası. E, diğer dirençlerimiz on bin yedi yüz yetmiş, on bir bin iki yüz bir. Destek seviyelerimiz ise dokuz bin altı yüz on altı, dokuz bin yüz seksen beş, sekiz bin beş yüz yetmiş dokuz seviyeleri. Hacmi görüyorsunuz. Yani cuma günü satışta geldi fakat alıcılı kapattı. Ortalama hacmi, e, tam sekiz katına yakın bir hacim varmış yani.
İşte çoğu yatırımcılar arkadaşlar hemen bedelsiz bölümde elindeki hisseleri on bir on iki katına çıkacağını düşünerek alıyor. Aslında öyle bir durum yok. Yani hala sadece yönetim kurulu kararı var. S P K'nın bir onayı yok diyorum ve bir sonraki hisseye geçiyorum. Forte. Şimdi Forte hissesinde de şöyle bir durum var arkadaşlar. Çok sert e, halka arzdan bu yana yüzde altı yüzlere varan bir yükseliş yaşadı zaten. Yani e, halka arzda giren ve elinde tutan e, kişiler elindeki halka arz giriş miktarını altıya katladılar son kapanışla birlikte. Onun dışında e, şu bölgede bir düşen bir trend var. Ne zamandan gelen? sekiz yüz elliden gelen bir düşen bir trendimiz var. Yaklaşık bir dört haftalık. Sonra onu kırdı fakat şurada Fibonacci direnci var seksen dokuz doksan. Görüyorsunuz yani hatta bir gün öncesinde alayım, iki gün öncesinde alayım. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, beş gündür doksanı kıramıyor ve e, tepki hareketi gelemiyor. Neden? Hacim yok. Yani hacim sekiz yüz elliden bu yana yok. Yani ortalama hacmin çok az, çok altında. Öncelikli olarak tabii şu seksen dokuz doksan birinci direncini geçmesi lazım. Daha sonra doksan dokuz yetmiş beş ikinci direnci. Fakat asıl yükseliş hareketinin gelmesi için benim de beklediğim seviye olan şu bölgede yüz on dört nokta bir seviyesi önemli. Burada bir F T R kutumuz var. yüz on dört nokta bir seviyesi üzerinde kapanışlarını, şey yükselişlerini hızlandıracaktır. Ee, onun dışında tabii bu kutudan bir tepki gelebilir yükseliş olması durumunda. Aşağıdan da buradan bir e, yani fiyatın toparlanmasını bekliyorum. Zaten direnç seviyelerini söyledim. Destek seviyeleri aşağıda. Şu an fiyatı seksen beş. Birinci desteğimiz seksen üç nokta yedi. İkinci desteğimiz Fibonacci desteği yetmiş yedi yetmiş. Üçüncü desteğimiz kutunun alt bandı yetmiş dört seviyeleri arkadaşlar. Hacim dediğim gibi yaklaşık dört haftadır hacim yok. Forte için söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki hisseye geçiyorum. Borusan. Şimdi Borusan hissesinde de arkadaşlar yine şöyle geçmişten gelen bir yükselen trend var. Mayıs iki bin yirmi üçten gelen. Onun üzerine attıktan sonra çok güzel bir kar marjı verdi. Sonra geri çekildi tekrardan. Yükselen trendin altına geldi. Aşağıda şu Fibonacci desteğinden tepkisini aldı. E, yukarı aşağı yukarı aşağı hareketini sürdürdü. En son e, boş boş diyorum pardon. Borusan'la ilgili söyleyeceğim şey şu olur. E, dört Eylül'den bu yana gelen yaklaşık bir dört haftalık direncini e, Cuma günü kırdı. yüzde dokuz nokta doksan dokuz tavan yapmış. Cuma günü sekiz yüz on ikili seviyelerden kapattı. Bu noktadan sonra bekleyeceğim diğer direnç ve destek seviyeleri. Birinci direnç sekiz yüz kırk yedi nokta yedi, ikinci direnç sekiz yüz seksen yedi, üçüncü direnç dokuz yüz otuz yedi nokta bir. Destek seviyelerim ise yedi yüz doksan iki buçuk, yedi yüz kırk iki nokta dört ve yedi yüz üç nokta bir seviyeler arkadaşlar. Hacim zaten ortalama hacmin bir buçuk katı seviyelerinde kapattı diyorum ve sonra bir sonraki hisseye geçiyorum. Ayen. Şimdi Ayen de bayağı bir yatırımcılarını mağdur etti. Bayağı bekletti çünkü. Ayen'le ilgili kısa da söyleyeceğim şeyler şu olur. Şöyle genel bak, bak bakacağım zaman arkadaşlar.
Ee, şu noktada bir daha önceki zirvesine bir iğnesini atmış. Üzerinde kalıcı olamamış. Tabii oraya gelene kadar da bir yükselen bir paralel kanalımız var arkadaşlar. Yükselen paralel, paralel kanal arasında hareketini sürdürdü. Üst bantlar gayet milimetrik çalıştı gördüğünüz üzere. Orta bant hem destek hem direnç olarak çalıştı. Ve şu alt bantın da altına attıktan sonra aşağıda geldi. Şurada bizim bir engulf kutumuz var. Oradan tepkisini aldı. Şimdi ne zamandan gelen? on yedi Ağustos'tan gelen bir düşen trend var. Onu kırmaya çalışıyor. Yani bu düşen trendi kıramadığı sürece e, trend düş, düşüyor yönünde, aşağı yönünde. Burada o yüzden zaten düşen trend diyoruz. Düşen trendi ne zaman kırar, üzerine atarsa düşüş trendi bitti, yükseliş trendi başladı hareketi gelir. E, hareketi anlamına gelir daha doğrusu. Fakat burada önemli olan belirtmek istediğim bir seviye daha var, şu kutu. Şurada bizim bir bobinimiz var arkadaşlar. Asıl ben yükselişin gelmesi için kırk bir sıfır sekiz üzeri kapanış bekliyorum A N'de. Direnç ve destek seviyelerini de sizlere söyleyeyim. Ee, şu, şu noktada kırk nokta on sekiz, pardon öncesinde kutumuzun alt seviyesi otuz dokuz otuz iki, sonra Fibonacci direnci kırk on sekiz, bir sonraki direnç kırk bir sıfır sekiz. Destek seviyelerimiz ise aşağıda otuz altı on iki var. Güçlü bir destektir aynı zamanda Fibonacci desteği. Sonra aşağıda otuz dört doksan ve otuz iki otuz sekiz seviyeleri var. Hacim olarak bakacak olursak ortalama hacmin üzerinde seyretmiş Cuma günü. Bir sonraki hisseye geçiyorum. Kuagranit. Kuagranit hissesinde de bir paralel kanal varmış yükselen. Aşağı kırdıktan sonra düşüş bayağı bir sert gelmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben hatta bir ara bunu e, takibe almıştım. Sonra çıkarttım şu kanalı aşağı kırdıktan sonra. Şöyle gelen düşen bir trend var. Yine e, ne zamandan geliyor? beş Temmuz'dan gelen bir düşen bir trend var. Yaklaşık iki aylık. Onu kırdı. E, ne oldu? Şu iki direnç destek arasında altı doksan dokuz altı yetmiş üç arasında beş gününü geçirdi. Görüyorsunuz yani aşamıyor. Yani buradaki direnç destekler de gayet güzel çalışıyor. Zaten e, benim grafiklerim sigortası Fibonacci seviyeleridir. E, dikkat ederseniz Fibonacci seviyeleri de milimetrik çalışıyor arkadaşlar. Onun dışında e, yükseliş hareketi için e, tabii ki şu dirençleri geçmesi lazım. Önünde bayağı bir direnç var. Hatta şu paralel kanal içerisine bile girmesi gerektiğini düşünüyorum ben. E, direnç ve destek seviyeleri şu an kapanış altı seksen beşti. Birinci direnç altı doksan dokuz, ikinci direnç yedi yirmi üç, üçüncü direnç yedi seksen bir. Destek seviyelerini ele alacak olursak altı yetmiş üç, altı kırk iki, altı on yedi seviyeleri. Hacim ortalama hacmin altındaymış son gün. Şimdi bir sonraki hissemiz Ebebek. Ebebek yeni halka, halka arz oldu biliyorsunuz. Dolayısıyla ben e, normalde günlük grafikte inceliyorum. Fakat Ebebek'i dört saatlik grafikte ele almak istedim. Ebebek'te de bir dört saatlik grafikte düşen trend var. E, aşağıda Fibonacci desteği altmış altı yetmişten iğnesini kaça atmış? altmış altı seksen beşe iğnesini atmış ve fiyat buralarda tutunacağını düşünüyorum. Yani şu altmış altı yetmişin e, üzerinde. Burada fiyat tutunmasından sonra ise şuradaki bir düşen trend var ya, bu düşen trende kırılım gelirse, üzerinde kapanış gelirse yükseliş hareketinin yeniden başlayacağını düşünüyorum. Ee, ebebek e, hissesinde. Daha sonra direnç ve destek seviyeleri. Birinci direnç yetmiş otuz beş, ikinci direnç yetmiş dört doksan, üçüncü direnç seksen iki yirmi beş. Destek seviyeleri ise altmış altı yirmi, altmış üç sıfır beş ve elli sekiz elli seviyeleri. Hacim de çok fazla yokmuş. Yani dediğim gibi öncelikle şu altmış altı yetmiş üzerinde fiyatın e, yatayda kalmasını, daha sonra buradan bir tepki yükselişi alarak düşen trendin kırılmasıyla birlikte yükseliş hareketinin başlayacağını düşünüyorum. Bir sonraki hissemiz Ülker. Ülker'i de ben e, çok güzel seviyelerde paylaşmıştım. Güzel de kar marjı etmiştik. E, yani e, videolarımda bahsetmiştim arkadaşlar katıl tarafında. Şimdi Ülker hissesinde de geçmişten gelen iki bin yirmi birden gelen bir e, şey var. Yükselen bir trend var arkadaşlar. Onun üzerine attıktan sonra daha çok gitti. Ben Ülker'i şuralarda paylaştım katıl grubunda. kırk sekiz otuz var ya. Tam şu iğnenin olduğu yerlerde paylaştım. Oradan çok güzel bir kar marjı verdi. E, hatta çarpı iki yaptı neredeyse doksan bir elli. Tabii şu doksan yedi doksan altı seviyelerinde çarpı iki yaptı. Yani iki katına çıktı bir ayda. Ee, onun dışında tabii yükselen trendi de burada kırdığı için e, sert gitti. Şimdi Ülker'de direnç ve destek seviyelerini ele alacak olursak şu an doksan bir elli. Ülker'in e, birinci desteği doksan bir yirmi. Tam destekte kalmış durumda. E, son gün e, zaten yüzde iki buçukluk bir e, düşüşle, pardon bu haftalık grafik. E, son gün yüzde iki seksen yedilik düşüşle kapattı ve belirttiğim destek seviyesinin üzerinde, doksan bir yirminin üzerinde. Aşağıdaki diğer destekler seksen üç ve yetmiş beş altmış. Direnç seviyeleri ise doksan yedi sıfır beş, yüz dört buçuk, yüz on sekiz buçuk arkadaşlar. Bu noktada doksan yedi buçuk geçmesi, doksan yedi sıfır beşi geçmesi halinde bile şuradaki yüz dört buçuk güçlü bir direnç. Ona o noktaya dikkat edilmesi gerektiğini e, söylüyorum ve hacme bakıyorum. Hacim ortalama hacim seviyelerindeymiş son hafta. Yani bu hafta. Ondan önceki yedi sekiz hafta gördüğünüz gibi ortalama hacmi, ortalama hacmin üzerinde seyretmiş. Son hissemiz ise Çimsa arkadaşlar. Çimsa'da biliyorsunuz bir bedelsiz sermaye arttırımı oldu. E, bölündü. E, bölündükten sonra da fiyat düşüyor. Geçmişten gelen, e, Şubat'tan gelen bir yükselen trendin üzerindeydi. Ve e, onu da söyleyeyim ben. Üzerine attıktan sonra şu noktada elli bir Fibonacci direnci çizmiştim ben. İğnesini de kaça attı? elli bir on beşe attı ve oradan sert e, bir şekilde satış yedi. Geri geldi. Şurada aşağıda bizim bir e, kutumuz var arkadaşlar. Burada bir engulf kutumuz var. Ben bu kutudan e, fiyatın önce yataya bağlamasını, sonra tepki yükselişi göstermesini bekliyorum. Şu an otuz sekiz seksen altı e, seviye Çimsa'da. Kutunuzun destek seviyeleri otuz sekiz elli sekiz, e, birinci destek, üstteki direnç destek olarak çalışacaktır. Daha sonra Fibonacci de desteği var otuz yedi yetmiş sekiz ve otuz beş doksan sekiz de seviyeleri var.
E, direnç seviyeleri ise otuz dokuz elli iki, kırk bir yirmi sekiz ve kırk beş yirmi altı seviyeleri. Hacme bakacak olursak son yedi altı yedi gündür ortalama hacmin altında. E, şimdi arkadaşlar birkaç bir şey daha söylemek istiyorum sizlere. E, tekrar şöyle endeksimiz grafiğini alayım. E, şimdi ben bu video içinde içerisindeki grafikleri ben, e, paylaşıyorum. Twitter hesabım Geleceğe Yatırım, bu hesabı da takip etmiyorsanız edin. Burada hem halka arz haberleri hem şirket haberleri, e, grafikler, karışık paylaşımlarda bulunuyorum. Yani, e, video içerisindeki grafikler ve şirket halka arz haberleri, KAP haberleri gibi, e, borsa ile ilgili haberleri paylaşıyorum. Geleceğe Yatırım bir de Instagram hesabım var. Yatırım Geleceği şeklinde. Burada da gördüğünüz gibi haber ve, e, bilgi paylaşımında bulunuyorum. Bu hesapları takip etmenizi öneririm. Onun dışında da, e, yani, e, bu tarz videoların ben her hafta yayınlayacağım. Hafta içi de başka videolar çekeceğim size. E, yani bu tarz videoların devamı olması için, e, en azından yayını beğenmemizi, nokta bile olsa yorum koymanızı sizlerden rica ediyorum. Beğeni çok önemli. E, kanalımızı en azından ileriye taşımak adına başka kanallara önermesi için be-, e, beğeni ve yorumda bulunmanızı rica ediyorum sizlerden. Onun dışında abone değilseniz muhakkak abone olun. Abone olmadan izleyen, e, çok fazla, e, kişi var. Ben bunu istatistiklerden de bakıyorum YouTube'un. Dolayısıyla abone olmanızı da diliyorum ve sizlere bol kazançlarda, e, bu-, olmasını istiyorum arkadaşlar. Bu hafta da güzel kazançlar elde etmenizi temenni ederim. Onun dışında başka da bir şey yok şu anda. Hepinize iyi pazarlar. Görüşmek üzere.